Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Valla ben hiçbirine vermem.
Neden?
Şu anda bu ülkeyi yönetecek bir kimsenin olduğuna inanmıyorum ben. Her gün daha kötüye gidiyoruz. Bunun- Yani üstesinden gelecek kimsenin olduğuna inanmıyorum şu anki liderler arasında.
Neden kötüye gidiyoruz her gün?
Ha, ekonomik açıdan baksan zarardayız zaten ülke olarak. Ee, pandemi döneminde zaten hiçbir şekilde iyi bir şekilde yönetilemedik. O da var. Her yerin eee, kapatılması, yasakların bir fayda vermemesi ve hastalığın şu anda gün geçtikçe daha fazla artması. Yapılan asgari ücrete zam, iyi zam dendi. Ertesi gün yapılan diğer gıdaya, ne bileyim elektroniğe bilmem nelere yapılan zam zaten o asgari ücrete yapılan zam eritip yattı. Yani ülkenin şu anda herkes diyor ya, ya biz büyüyen bir ülkeyiz. Ben buna inanmıyorum yani. Çünkü kendi adımıza ürettiğimiz hiçbir şey yok bu ülkede. Elimizde olanlar da zaten gitti. Yani o yüzden şu andaki liderlerin hepsinin bana böyle sadece muhalefet, sadece konuştukları geliyor. Laf olarak konuşuyorlar. Yaptıkları ya da yapacakları hiçbir şey olduğuna inanmıyorum ben.
Valla ben AK Partiliyim. AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti efendim?
Ya ben o oranın şeyiyim. E, yapılan işleri de görüyoruz. Durum da iyi. Fena değil yani. Tabii ki eksiklikler var da o libe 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 var ya. O olay olmasa iyi ama o olay var. Ondan sonra da bilemiyorum işte. Düşüneceğiz yani.
İyi değil diyorlar ama abi, ekonomi olsun, yönetim olsun.
Evet, evet. Neyse, teşekkür ederim çocuklar.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Seçim olursa yakacağım. Oy kimse vermiyor.
Neden?
Öyle. Yani bakıyorum ki Türkiye bat, batmaya gidiyor. Batıyor, batıyor, batıyor.
Neden batıyor efendim? Ekonomi yüzünden mi?
Batıyor. Herkes vurgun yapıyor, götürüyor. Bir kilo domates on lira olmuş. Bir kilo biber otuz lira olmuş. Nasıl geçimini yaparım? Anlıyor musun sen? Kime oy vereceğim? Hiç kimse vermiyor. Yani sen kongreyi gördün mü? İnsan sırt sırta burada ben sen konuşuyor, gelip bana ceza kesiyor. Nasıl oy vereceğim sana? Hiç kimse oy yok yok. Yakacağım. Benim elli tane oyum vardır. Ben hepsini yakacağım.
En son kime verdiniz abi oyunuzu? En son AK, AK Parti mi? Siz abi yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vermem abi, oy kimseye vermem ben. Ben yüzde yetmiş engelliyim.
Neden abi?
iki bin on altıda emekli oldum malulen. iki bin on sekizden beri ben maaş alamıyorum. Ben kime vereyim oyumu?
Neden maaş alamıyorsunuz abi?
Neden alamıyorum kardeşim? Darıca Hastanesi'nde on iki tane doktoru FETÖ'den içeri almışlar. Gerekçeleri yok, FETÖ'cüler demiş ki biz parayla rapor verdik. Şundan rapor verdik. üç tane raporum var. yüzde altmış dört, yüzde yetmiş dokuz, yüzde yetmiş. Emekli maaşı iki bin on sekizden beri alamıyorum. Sebebi ne olacak?
Cumhuriyet Savcılığı el koymuş dosyaya. dört bin dokuz yüz dosya. Ha? Var mı öyle bir baba yiğit adam benim işimi soruştursun? Millet ölmüş kardeşim. Garibanlara hiç kimse bakmaz. Yine zengin işini yürütür. Gider orada doları alır. Ertesi günü şey olur. O kazanır. Gariban yine gariban. Yüzde yetmiş ya. Yüzde yetmiş. İhlas Haber Ajansı evime geldi. Bir saat röportaj yaptım. Cesaret edip de yayınlayamadı. Kimden korkuyor bu? Ya ben vatandaşım kardeşim. Yüzde yetmiş engelliyim. Psikolojim bozuldu. Yuvam dağılmak üzere. Benden mi kaynaklı? Niye ben onu iki bin on altıda emekli ettim? Ben çalışıyordum. elli üç yaşındayım. İşçi bulma kurumuna gidiyorum. kırk beş yaşın üstünü işe almıyorlar. Engelli statüsünde bir yere gireyim diyorum. Adam normal çalışan insanın yapamayacağı işi veriyorlar. Ben kime derdimi söyleyeyim? Ben iktidarı da karalamıyorum. Muhalefeti de karalamıyorum. Türkiye'nin olanlarının hepsini anlatıyorum. Ben ilkokul mezunuyum. Biz oyu verdiğimiz insanlar Mercedes'e biniyor. Biz eşek arabasına bile binemiyoruz. Yanlış mıyım kardeşim? Yanlış mıyım?
Ben çiftçiyim. Ben arazimi hepsini bıraktım. Dağ bağ oldu. Ekemiyorum, kaldıramıyorum. Neden? Hani mazot bilmem nereye gitti. Gübre nereye gitti? Nasıl alacağım? Nasıl bu e, tarlaları ekeceğim? Niye yardım etmiyorlar? Niye para çiftçilere vermiyor? İşçilere vermiyor? Hepsi işsiz, bak görüyorsun. Böyle mi olacak? Onlara mı oy vereceğim? Hepsi bu kadar.
Saadet Partisi'ne.
Neden efendim Saadet?
Saadet Partisi iyi bir adam. Onlar çok iyi çalışırlar. Bu partiye oy vermem. Bu parti ne yapmış? Hiç çalışmıyorlar. Ceplerini dolduruyorlar. Ya bırak şimdi C H P, ben C H P'li değilim. Gerçek diyorum ben yani bu, bu adamlardan hiç memnun değiliz.
Neden değilsiniz efendim?
Neden değişim? Bak. Hep ceplerine dolduruyorlar. Bir vatandaşa bir hayrı var mı? Emekliye bakmaz, işçiye bakmaz, fakire bakmaz. Bu adam ne yapacak? Bu neydi? Alsın içeri ya, ben doğruyu konuşuyorum. Zabite koymuş sokaklara, yaya geçitlerinden geçilmiyor.
En son kime oy verdiniz abi?
Ben en son şey oy gene Saadet'e vermiştim. Ben bunun haricinde oy verdiğim yok. Buna ben oy vermem bak. Ben bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ecevitçiydim, komünistiydim.
Hiç AK Parti'ye verdiniz mi?
Yok, vermedim. Vermem de. Bu Cumhurbaşkanı şeyde İstanbul'da şey olursa adaylığını koyduğu zaman ben il delegesiydim. Gene oy vermedim. Ben sevmiyorum adam. Türkçesi ama Türkçesi öyle tutuklarlar başka. Hayırlı günler, hayırlı Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederiz abi. Size de hayırlı günler. Sağ olun.
Ben Fatih Erbakan'a veririm yani. Başka hiç kimseye vermem yani. Muhsin Yazıcı e, Daha önceden Alperen Ocaklar'ın genel başkanlığını yaptım ben Sivas'ta, Divri'de yani. Şu anda yani bu adam ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum yani. Herkesin projesini uyguluyor bu. Herkesi büyülüyor yani. Ama yani bu yeter yani. Her şeye günlük zam yaptığı için yani bunu başa geçirmesinler yani. Onu istiyorum ben yani. Fatih Erbakan olsa daha iyi olur.
Neden abi Fatih Erbakan?
Vallahi adam yani her bakımdan şey yani ideal bir insan. Yani başka bir şey de yok yani.
Çok teşekkür ederiz abi. Hayırlı günler.
Bir şey vermem.
Neden abi?
Ya on dokuz seneden beri verdik verdik verdik, ne oldu? Sürünüyoruz bak. Hep kendilerine, hep kendilerine, bize yok bir şey. Bir, bir, iki, beş kiloluk yağ yetmiş lira altmış lira olur mu ya? Böyle bir şey mi var ya memlekette ya? Kıtlık mı var ya? Böyle bir şey yok. Ver çiftçi, çiftçi açlıktan ölüyor adam. Bu sefer ihracat. Olmaz öyle şey. Üretim olmadan düzelmez bu işler. Dediğimi demek istediğim bu. Muhakkak, muhakkak üretim olacak. Çiftçi de üretecek. Fabrikada üretecek ki birazcık yürüyelim ya. Bu nedir ya? Bugün bir liraya aldığın şeyi ertesi gün beş liraya alıyorsun. Ne olacak? Ve al iki bin lira aylık. Al iki bin lira emekli aylık. Hadi geçin de dur bakalım. Nasıl geçinecek? Bu, bu hani bir adalet yok bu memlekette. Adaleti olmadığı zaman olmaz. Gelir dağılımı düzelmesi lazım. Gelir dağılımı. Düzelmediği sürece bu millet kendisi perişan böyle gezer, başka bir şey yapmaz. Adam köyden gelmiş buraya. Lan niye gelmiş buraya köyden? Köyde bir iş yapamamış adam. Çiftçi adam, hayvancı gelmiş buraya hemen buraya. Niye gelmiş bu adam? Hayvanını otlatamıyor, şeyini besleyemiyor, çiftçiliğini yapamıyor. Adam kaçmış gelmiş artık böyle, yeter lanet olsun demiş. Hepsi bu. Bugün seçim olsa kimse kazanamaz. Çünkü herkes kendi torbasını doldurmaya bakıyor bu memlekette. Sana diyor yasak, öteki tarafta torba şeyi yapıyor. Bilmem ne yasası çıkardım diyor, bilmem ne yasası çıkardım. Hani ne yasadan bize ne var? Yok. Bu vatandaşa bir şey yok. Demek istediğim bu kardeşim.
Tayyip Baba'ya verin. Biz Tayyipçiyiz. M H P, M H P'yi çok seviyorum. M H P için canımı veririm. Ülkem için canımı veririm. Bu Gebze'nin vatandaşlarını çok seviyorum. Onlar çok bir iyi bir insanlar. Ülkemi, vatanımı, hürriyetimi çok seviyorum. Bir de polis abileri çok seviyorum abi. Benim amcam emniyet amir müdürü. Yani ben bütün Gebze'nin halkını ve kardeşlerimi hepsini çok seviyorum. Ellerinden öperim. Bu vatan bizim vatanımız. Tayyip Baba ölmez, vatan bölünmez. Allah yoluna çıktık, şefaat yolunda öldük. Vatan bizim vatanımız. Tayyip Baba'ya bir, bir ricam var. Tayyip Baba, seni çok seviyorum. Sesimi duyuyorsan Tayyip Baba, ben bu ülke Gebze'mizin halkı için Tayyip Baba buraya gel, seni çok özledim. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu iktidara vermeyeceğim kesin de diğerlerine düşünürüz yani.
Neden abi iktidara vermek istemiyorsunuz?
Sence neden? Dolar, ekonomi, işsizlik, her şey var.
AK Parti için iyi diyenler var abi. Peki bu konuda ne söylemek istersiniz?
Herkesin görüşüne saygı duyuyorum ama ben onların e, iyi bir ekonomi sürdürdüğünü düşünmüyorum yani. İki, iyi bir iktidar sürdürdüğünü düşünmüyorum. İyi bir e, nasıl diyeyim sana? Şu an altlardayız, şu an diplerdeyiz, şu an işsizlikte, şu an her şeyde gerideyiz. Yani ekonomiyi yönetemiyorlar. Ondan sonra Merkez Bankası'nda dört tane başkan değişti. Bugün sorgulayan yok, bugün e, şey yapan yok. Hiç kimse düşünmüyor. Bu insanlar niye faiz yükseltse de harcanıyor, niye faiz düşürse de harcanıyor. Bunun sorumlusu kim diye düşünmüyorlar. Yani şu an yapılan politika doğru bir politika değil. Bu.
Teşekkür ederiz abi. Hayırlı günler.